Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda size Black Line serisi İzeltaş'ın pense tornavida setini, 5 parça setini göstereceğiz, tanıtacağız. Set şu şekilde geliyor paket içinde. Çantası yok. Bir önceki videomda hatırlarsanız, önceki videolarımda İzeltaş'ın Kraft serisini tanıtmıştım. O çantada gelmişti. Hediye de gelmişti. O hediyeydi daha doğrusu. Ben şunu aldım. Black Line serisi de hediye geldi. İzeltaş'ın 3 parça bu opak serisi var. Bunu kendim almıştım evde kullanmak için. Bu 3 parçanın üçü de 160 milimlik. Bu Black Line serisinde ikisi 180'lik, biri 160'lık. İki tane de uç tornavidamız var. Önce Black Line'a bakalım bir. Şöyle mükemmel bir görüntüsü var. Black Line işlemesi var penselerin içinde. Üzerinde her zamanki standart İzeltaş yazısı var. Zaten kalite kendini hissettiriyor. İzeltaş'ı daha önceden defalarca aldım, kullandım. Diğer ürünlerini de. Tabii bir Knipex veya Gedore kadar olmasa da bence onlara da taş çıkaracak bir marka, kalite. Yani ben kırıldığını, hasar aldığını öyle ağır işlerde kullanınca görmedim yani. Ağır işlerde de kullandım. O yüzden tavsiye ederim. Yerli malı hiç olmazsa İzmir'de üretiliyor biliyorsunuz. Yan keskimiz 180'lik, pardon 160'lık. Pensemiz ve karga burnumuz 180'lik. Yine iki tane tornavidamız var. Biri yıldız, biri düz. Mükemmel işleme yapmışlar. Üzerinde Black Line yazıyor yine tornavidalarımızın da. Bu hediye geldi. Bunu kullanmayı düşünmüyorum. O diğer Kraft serisini de kullanmamıştım. Ama mükemmel. Hoşuma gitti yani. Koleksiyonluk bu özel üretim. 55. yıla özel üretildi bu. Ama evde kullanmak isterseniz şöyle opak serisini tavsiye ederim. Yanına iki tane de bir düz bir yıldız kontrol kalemi. Şöyle uçlarını göstereyim.
Biri düz, biri yıldız bunların. Evde kullanmak için ideal. Şimdi opak serimizi açalım. Bunların üçü de 160'lık. Güncel fiyatını bilmiyorum bunların, opak serisinin. Ama Black Line tahmin ediyorum 1000 lira civarı olması lazım. 160'lık karga burnumuz. Şöyle kutunun içinden çıkıyor. Gayet güzel. Evde kullanım için, yani ev içi işler için ideal. Yine 160'lık bir pense. Şöyle iç kısımlarına bakarsanız yazı yok. Black Line yazısı yazmışlardı. Gayet mükemmel. Bunları ben kullanıyorum. Şöyle pensemiz de 160'lık. Gayet güzel. Bunlar opak serisi. Kraft serisinde buraları şeffaf kırmızıydı. Bu koyu kırmızı, altı görünmüyor. İçinden bir tane de şöyle anahtarlık çıkıyor. İzeltaş'ın yine. Şöyle netleştireyim. Yine tornavidalarımız da çok güzel. İkisi de İzeltaş'ın. Biri yıldız, biri düz. Evde kullanım için mükemmel. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bu videoyu aslında Black Line için hazırladım. Mükemmel bir set. Gördüğümde çok hoşuma gitti. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.